Merhaba sevgili boğalar, Astro Enerji'ye hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda bu ay sizleri nasıl enerjiler bekliyor ona bakacağız. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve yeni videoları kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Evet, e, bu ay çok istediğiniz bir şeyle ilgili e, bir ikilemde kalmışsınız. Yani harekete geçmeli miyim, geçmemeli miyim? Doğru zaman konusunda bir ikilemde olduğunuzu görüyorum. Belli bir statüye, belli bir e, dereceye, seviyeye gelmişsiniz. E, belli bir başarı elde etmişsiniz ve bu başarınızı da korumaya çabalıyorsunuz aynı zamanda. E, tabii bunu korumaya çalışırken de ilerlemek de istiyorsunuz. E, ancak bu ilerleyişte bazı riskleri tabii e, mevcudiyeti korumak için de almaktan çekiniyorsunuz doğal olarak. Bu sizde bir ikilem yaratıyor. Ancak öncelikli olarak doğru zamanı bekleyerek gözden geçirmenizin yararlı olacağını söyleyebilirim. Yani acele etmeyin. Çünkü evet, bu ay harekete geçeceğiniz zaman gelecek. Yani harekete geçmenizle ilgili bir fırsat karşınıza çıkacak. Bunu göreceksiniz ve değerlendirip harekete geçeceksiniz zaten. İstediğiniz hamleyi yapıp istediğiniz şeyi alacaksınız. Hem mutluluk, huzur, bütünlenme, tamamlanma anlamında enerjiler var. Hem de e, yine mutluluk, neşe, başarı anlamında e, ve karanlığın aydınlığa çıkması anlamında da enerjiler var. Yani şu anki belirsizlik, kafanızdaki sorular netleşecek, bir sonuca ulaşacak, ulaşacak sonuç da pozitif olacak. Sizin istediğiniz yöne, e, istediklerinizi size verebilecek şekle gelecek. Ancak önceliğiniz acele etmemek, gerçekten gözden geçirmek, e, nerede ne eksik var, e, nerede hata yapıyorum, yap, hata yapma payım hangi konuda var, neye dikkat etmeliyim, bir şeyleri gözden geçirmeniz gerekiyor. Yani e, beklemeli miyim, adım atmalı mıyım kısmı sizin için bir ikilem yaratmasın. Bekleyin, doğru zamanı bekleyin çünkü hareket edeceğiniz zaman bir fırsatla gelecek. Yani bir fırsatla birlikte zaten o harekete geçiş sağlayacaksınız. Ee, yani işareti gelecek gibi düşünün, öyle söyleyeyim. Ee, öncesinde gözden geçirin. Doğru zamanı bekleyin. Doğru zamanı var bu ay için. Bu arada kapıda kedim var. Birazcık ses yapıyor. İçeri girmek istiyor.
Yani miyavlamalarını ve gürültüsünü duyabilirsiniz o nedenle. Evet. E, istediğiniz sonuca ulaşabileceğinizi söyleyebilirim. Bir yandan da tabii e, şunu da belirtmek istiyorum. Bu istediğiniz şeyin peşine giderken e, kendinizi hırpalamadan, kendinize vakit ayırarak hareket etmeniz de sağlıklı olacaktır. Belki de görmenizi e, engelleyen nokta, bazı şeyleri kaçırmanıza neden olan nokta, işe ya da bu uğraştığınız, istediğiniz şey her neyse ona adapte olurken, onun için uğraşırken bir şeyleri kaçırıyor olmanızdır. Yani kendinize dönüp biraz vakit ayırdığınızda belki de zaten neyi kaçırıyorsanız onu görüp doğru zamanı rahatlıkla yakalayabileceksinizdir. İlişkiler açısından konuşacak olursak da e, ilişkisi olanlar için şu an kendinizi güvende, rahatta e, hissediyor olabilirsiniz. Böyle bir ilişki içerisinde olabilirsiniz. E, ancak bu ilişkinizi sizin hissettiğiniz, sizin gördüğünüz şekilde görmeyenler ve karşı çıkanlar olabilir <clears throat> bu ay içerisinde hayatınızda. Ve bu nedenle bazı mücadeleleri vermeniz, e, kendinizi hissettiklerinizi ve yaşadıklarınızı ifade etmek için bir mücadele vermeniz gerekecek olabilir. Merak etmeyin, bunu siz içtenliğinizle, samimiyetinizle, dürüstlüğünüzle ve mantığınızla doğru bir şekilde hareket ederek bu yönde yapacağınız ilerleyiş sizin istediğiniz şeyi karşınızdakine, bu e, ilişkinize dair aileniz olabilir, arkadaş çevreniz olabilir, e, karşı tarafın ailesi olabilir. Gördüğünüz tepkilerin geri çekilmesine ve sizin anlaşılmanıza e, yardımcı olacaktır. Öncelikle siz de ne yapabileceğinizi, ne zaman doğru adımı atıp ne şekilde yanaşacağınızı <clears throat> affedersiniz, bir gözden geçirmenizde yarar var. Ee, ve doğru zamanda doğru hareketi yapmaya yönelik e, işaret sizin için de olacak. Yani bunu yapıp istediğiniz şeyi karşınızdakilere kabul ettirebileceksiniz. Yani siz öncelikli olarak e, ne hissediyorsunuz, ne yaşıyorsunuz ve bu yaşadığınız şeyden emin misiniz? Gerçekten eminseniz bunun peşinden gidin. Zaten siz emin oldukça emeklerinizin karşılığı olacaktır. Karşı taraftan algılanması, hissedilmesi mümkün olacaktır. Doğru bildiğiniz şeyin peşinden gidin o yüzden. Ee, yani böyle bir sorun yaşayabilirsiniz. İlişkiniz içerisinde böyle bir durum olmazsa da bazı ikilemler yaşıyor olabilirsiniz. Ee, Arada kaldığınız durumlar olabilir. Fark etmek istemediğiniz, belki bugün şu an daha iyi hissettiğiniz, daha güvende hissettiğiniz e, durumlardan dolayı gözünüzü kapattığınız bazı konular olabilir. Ama bu konulara gözünüzü kapatmayın lütfen. E, dürüst bir iletişimle, içtenlikle, samimiyetle, partnerinizle konuşarak bunları çözmeye çalışın. Çünkü kısa vadede siz bu mutluluğu yaşarsınız ama uzun vadede önünüze sorun olarak çıkabilir bugün gözünüzü kapattığınız konular. Bunlara dikkat edin. Bunları çözdüğünüz takdirde <clears throat> e, zaten huzur, mutluluk, bir tamamlanma enerjisi, neşe, e, başarı enerjileri var belirttiğim gibi. Ve bu ay size enerjiler bunları çözümlemeniz için ve istediğiniz o sonuca ulaşmanız için e, fırsat veriyor. İlişkisi olmayanlar için de biraz daha karışık bir dönem olabilir yine. E, iki seçenek arasında kalabilirsiniz. Karşınıza çıkan iki kişi arasında kalma durumunuz <clears throat> olabilir. Ve e, bir karar vermeniz gerekecek olabilir. Doğru karar verebileceksiniz. Doğru kararı verebilmeniz için de öncelikli olarak ne istiyorsunuz, neye ihtiyacınız var? Ee, sizin enerjinizi, kendinizi, bulunduğunuz durumu koruyabileceğiniz ve yükseltebileceğiniz, size iyi gelecek, sizi tamamlayacak kişi, karşınızdaki kişilerden hangisi? Yani eksileri artıları bir tartıp e, mantık çerçevesinde duygularınızla da birleştirerek doğru kararı verebileceksiniz. Şimdi Tılsım Şövalyesi ve Değnek Şövalyesi var. <clears throat> Genç enerjilerde e, iki savaşçı ruh. Ancak Tılsım Şövalyesi daha duran, e, doğru zamanı bekleyen, yani sabırsız değil, daha sabırlı yapıda, güvenilir, sabırlı, e, dürüst ve destekçi, e, sevgisini veren, gösteren bir yapıda. Değnek Şövalyesi ise e, hırslı, enerjik, maceracı yapıda biraz daha. Macerayı, e, hareketliliği e, daha çok seven yapıda biri. Hangisi sizi daha çok besliyor? Hani bu özelliklerde birileri karşınıza çıkabilir. Bunları tartın. E, Değnek Şövalyesi için ateş enerjisinde Koç, Aslan, Yay burcu, Tılsım Şövalyesi için de toprak enerjisinde e, Boğa, yani sizin burcunuz Başak, e, Özür diliyorum şu anda. Boğa, Başak ve Oğlak Burcu. Evet, bu üç burçtan biri de karşınıza çıkabilir. Ee, yani seçenekler arasında kalmanızla ilgili bazı durumlar yaşayacak olabilirsiniz. Melek kartlarına gelecek olursak ilk kartımız Bereket Yağmuru. Maddi durumunu iyileştirmek için önce parayla ilgili kaygılarını bize ver. Nasıl bereket yaratacağını ve kabul edeceğini göstermek için sana yol göstereceğiz. Birlikte çalışırken maddi durumun senin izin verdiğin çabuklukta iyileşecek. Yani maddi olarak belirtiyorum ama bereket aslında her anlamda bereket olarak ben hissediyorum. Yani karşınızda iki seçenek arasında kalmak da ayrı bir bereket konusu. Ee, yani sizin hayatınızda bir bereket ki zaten o kadar güzel enerjiler ki tamamlanma, mutluluk, huzur, başarı. Yani zaten bereket hayatınızda. Ee, siz bunu fark edin ve istediğiniz şeyleri hayatınıza çekin. E, fırsatlar, bu fırsatları değerlendirebilmek için bir güç, zaten geldiğiniz bir e, statü, bir seviye var. E, bunların farkında olarak hareket etmeniz size daha yardımcı olacaktır. Ve istikrarlı gelişme diğer melek kartımız. Gündelik faaliyetlerinde sevgiyi hatırlama konusunda gösterdiğin ilerlemeyi onaylıyoruz. Sevgi dolu duygu, düşünce ve hareketlerinle dünyaya katkını açıkça görebiliyoruz. Evet, e, bu istikrarlı olarak ilerleyişinizi destekleyen bir kart. Yani zaten belli bir yere geldiniz, hem onu korumak hem ilerlemek demiştik. İlişki bazında da bazı şeylerin iyi hissediyorsunuz. Ancak bir şeylerin toparlanması için örttüğünüz konuları örtmeyin, çözümleyin. Ya da inanıyorsanız inandığınız şeyi savunarak gidin e, şeklinde belirtmiştik. Siz bunları, bu adımları gerçekten e, istikrarlı bir şekilde sağlayabileceksiniz. Önceliğiniz gerçekten sevgi olsun. Saf sevgiyle hareket ettiğinizde her sorun çözülür. Partnerinizle ilgili olsun, çevrenizdekilerle, sosyal hayatınız, aile hayatınız ne olursa olsun. Ee, sevgiyle istediğiniz şeyin peşinden, inandığınız şeyin peşinden gittiğinizde istediğinizi elde edebileceksiniz. Ve Rumi kartımız İlahi Annenin Kutsal Gülü. Bu kartta e, çok istediğiniz ancak nasıl oldurabileceğinizi bilmediğiniz bir konuyla ilgili artık cevabı alacağınızı söyler. Yani bu ay dediğim gibi siz ne zaman harekete geçeceğinizi zaten işaretini alacaksınız. Siz ne yapmanız gerektiğini zaten fark edeceksiniz, göreceksiniz. Ee, istediğiniz şeyin peşinde istikrarlı, yani inandığınız şeyin peşinde istikrarlı bir ilerleyiş sağlayacaksınız.
Ve nasıl yapacağınızı bilmediğiniz noktalar için de cevapları alacaksınız, ilerleme sağlayabileceksiniz. Evet, bu ay bu konularda destekleniyorsunuz. Enerjiler bu şekilde görünüyor sizler için. Bu ayın açılımı bu şekildeydi sevgili boğalar. Umuyorum çok güzel bir ay geçirirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.